Koşma.
Çekerken sahile.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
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 Helal.
Selamünaleyküm. Öyle gelmiş öyle gidecek, korkarım valla.
Başlıyor muyuz?
Dalağını sikerim senin.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş gelmediniz. Yanımda Yusuf var, ben de Enes. Bir de Yusuf'un kardeşi Sako var. CS oynuyoruz. Güzel bir oyun çıkması dileğiyle.
Ya oha lan.
Kafama bomba yedim bir. Bir de Yusuf'tan yedim iki. Hadi bakalım, güzel bir oyun. <laughs>
Arkadaşlar güzel bir başlangıç yaptık. Harika bir başlangıç. Yanlışlıkla karşıma geçen Enes'i vurdum.
Evet. Alışım. Hiç problem yok. Şimdi Deagle'ımızı alacağız. Yusuf flash alacak. Ben soldan gideceğim. Arkama flash atacak. Ben de adamı öldüreceğim.
Hadi bakalım. Dedik ama oldu mu?
Galiba olmadı.
Hoş geldin yavrum.
Ben hala kör. Enerji. Evet Sako'cum.
Bak.
Sen kimsin? Nesin?
<laughs> Ben
Arkadaşlar ben Yusuf'un kardeşiyim. Küçük kardeşiyim. İsmim Safrut ama Sako diyorlar. Öyle yani. İleride ben de videolar gelir inşallah.
Evet, Sako'yu da tanımış olduk. İnşallah. Yani bir CS alması var kardeşim.
Aynen.
Oo. Hafif makineden nefret ediyorum bu arada.
Enes ölünce zaten oyun bitiyor. Aa derken Yusuf biraz.
Alırsın. Teker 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 helal olsun.
Helal be.
silah neydi?
O da hafif makineliydi, boşver. Senin elindeki daha iyi. Bir canı vardı bu arada.
Yusuf'tan böyle bir performans beklemiyordum bu arada.
Ben de beklemiyordum dayı.
Yalan yok.
Sağdaki bekle gelsin.
Çok kötü sıktım bu arada.
Helal.
Aşırı kötü sıktım bu arada. Dur bekle.
Adam diğer adam solda. Bombayı kuruyorum. Arkana bak, arkana bak, arkana dikkat et.
Adam burada.
Helal. Nice. Eline sağlık. Hızlı giriş yaptık lan oyuna.
Silah silah silah.
Oyuna çok hızlı giriş yaptık.
Evet bayağı hızlı girdik ya. Bayağı hızlı girdik. 8 vurmuşum oğlum adamı.
Soldan devam edelim mi bu sefer?
Hadi soldan.
Tamam, bir tane.
Birazcık geç geldin Yusuf. Dal o adamı.
Lan!
90. İkisi de oradaymış.
Diğeri de karşımdaymış.
Bu adamı 90 falan vurdum diyecektim. 84 vurmuşum 5 atışta.
Ya burada çeviremezsek de City'de her türlü çeviririz ya.
T'de 5 kill almamız yeterli olacak bize ya. 5 round. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hiç dalma. Bu adam dalacak.
Ben de
Ben bu adama tek atacağım. İyi izle. Flash gelecek. 3, 2, 1. Flash geldi. Çıktım. Bomba geldi. Flash bir daha geldi. Adam çıkacak şimdi.
Ben de diğerini bekliyorum da hala ses yok.
Öyle gelmiş, öyle gidecek.
Oo, adam headshot attı direkt kafama. Smoke'la City'ni. Smoke'ladın mı?
Evet, smoke.
Ama biz de smokelanmışız ha. Evin içi de smokelanmış.
Oğlum T-Sumo mu lan o? Orayı smoke atmadım ben hatayla değil mi ama? Koşma.
Çekerken sahide, çökerken sahide, sahile.
Çökerken sahile. Sahile.
Helal.
Selamünaleyküm.
Arkandakine dikkat et. Çıkmasın arkadan.
Karşımda tam. Çok kötü oynadım.
Acaba nerede?
Onu bunu bilmiyorum. 30 saniyem var. Benim bildiğim bu.
Lan saklanmış ya.
Bana bir adet flash atabilir misin? Teşekkürler.
Orada.
Çık üstüme.
Bekle.
Tamam, geçmiş olsun. Artık çok geç. Smoke da alacak.
Diğer tarafa dikkat et bu arada.
Tamam. 3, 2, 1. Çıktım. Vuramadım. Benim hatam.
Oha lan.
Net bir şekilde benim hatam.
Yine mi geldin?
Gene mi geldin?
Ama Yusuf.
Bunlar sinirimi bozdu benim.
Alırsın, tek nine alırsın, adamların üstüne aldır aldır koşarsın.
Videoya giriş yapmadık lan.
Yaptık. Hop, birinci adam öldü. Yardır yardır yardıra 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 yardıra. Böyle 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 böyle.
Girişi ne ara yaptık lan?
Again.
Yine mi? Bir dakika, bu sağdaki direkt rushlıyor ya.
Sen peki benim yanımda niye değilsin? Koş koş koş, site'e koş. Fake plant yap. Eve doğru kaç. Eve doğru kaç. Eve doğru kaç. Shift. İki tane flash'ım var, unutma.
Sağdaki rushlıyor direkt. Sağdakinin kafamıza bomba yedik.
Sağdaki rushlıyor. Adamın üstüne rushlayalım diyen adam site'ta değil, T-base'de bekliyor. Yusuf, önden sen rushlıyorsun. Önden ya da sol tarafı bana bırakıyorsun, adama tek atıyorum.
Tamam, güzel.
Oha! Duskin'in arka tarafında da bekleyebilirsin bu arada Yusuf.
Adam AP.
Olsun.
Görmedi.
Adama sıktım ya.
Aynen. Sağdan evin içinden gitsene sen. Evin içine gir.
Yusuf'un taktikleriyle CS'de kaybediyoruz. Gün 848 bin kalmış.
Smoke geldi buraya bir.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Helal. Soldaki sürekli AWP alıyor.
Sürekli AWP almıyor. Yerden alıyor AWP'yi. Yerden buldu.
Helal.
Bloklama beni.
Sağ mı sol mu?
Sence?
Ha, sağa çekileceğim.
Ah, kafama yedim.
O gitti.
Helal.
Bu da.
Bu sefer buraya bakıyorum. Uzak mesafe silahı var. Diğeri de burada.
O da. Tamam, geride oyna, safe oyna, ben seni koruyorum burada.
Aynen.
Tabanca al eline.
Flash atıyorum, bakma.
Helal.
Zor değil mi? Deagle'ımı alayım.
Tekrar mı orası yoksa?
Tekrar tekrar. Adamlar buradan geliyor şu an. Ya buradan gelmesi önemli değil. Elimde SSG var. Çok kötü bir şey attığımın farkındayım. Molotov attığımın farkındayım. Yanıcı bomba.
Bir canım var. Sıra burada.
Geçtiğini gördüm.
Tabancayla oyna.
Orada da Deagle var. Bir canımı var adamın. Ne kadar vurdu? Çünkü senin azlığını biliyorum.
Bilmiyorum. Molotofa da düştüler, bombaya da düştü. Adama 11 vurmuşum diğerine. Ha, yakındaki adam SSG ile ne yapacağım?
Az önceki yakındaki adam o.
Senin oradan geliyor bir.
Geliyorum.
İkisi de orada.
Helal.
Şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Tutabildiğim kadar tuttum. Bu sefer senin taraftan gelecekler kesin. Benim taraftan var. Bilmiyorum senin taraftan var mı?
Var.
Helal. Bomba alıyor musun sen?
Alıyorum, her el alıyorum canım benim.
Tamam. Adamlar hile açmaya gitti.
<laughs> Adamlar hile açmaya gitti.
O kadar değildir diyorsun.
Birazcık haysiyetsiz şekilde oynuyoruz arkadaşlar bu roundumuzu.
Pislik yapacağım.
Evden geldi. Evdeki bitti.
Tamam, diğerini biraz vurmuş olabilirim. Senin taraftaydı. Oh.
Havadan vurdu beni. Tamam. Hallettim. İyi.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Bombalarımız da iyi. Okey. Birinin kafasına bomba atmış olabilir.
Çok sessiz.
Evden gelebilirler. Sol taraf çok sessiz.
Sağ taraftan çekelim. Short ve mid lane şu anda çok sessiz duruyor.
Kafamızı karıştırıyor olabilirler bak.
Sessiz. Hiç yerinden çıkma.
Pitteyim ben.
Hayır, çıkma.
Oğlum çıkmıyorum zaten, pitteyim diyorum. Acaba adamlar base'e mi kaldı, ne yap?
Bekle, bekle, bekle.
Helal.
Diğeri de bu taraftan geliyor. O iş helal olsun muydu?
Bence hiçbiri.
Diğeri de geliyor. Bayağı yandı. Canı bayağı az. Canı bayağı az. Body at. Gösterme. Bomba at ya. Gösterme, gösterme, gösterme. At bombanı.
Adam geçti şeye. Oo.
Bugünlük o zamansa bu kadar mı olsun? Ne diyorsun?
Bu kadar diyelim.
Aynen, güzel bir maçtı.
Aynen.
Eğlenceli bir maçtı. Bol bol montaj koymayı düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada izlediğiniz için teşekkürler hepinize. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.